Allah seni sevdiğine bağışlasın güzel ablam. Çiçek alır mısın? O güzel gözlerine nazar değmesin ablacığım. Bir tanecik gül be. Hadi be ne olur. Allah seni kocana, çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Bir tanecik. Hadi ne olur. Tamam. Çiçek alma ama bir yemek ısmarla. Ne olur karnım aç.
Peki. Al bakalım.
Benim mi hepsi?
Sarı gül ayrılıktır ama.
Yalan demişler. Tam tersine abla. Sarı sarılmaktır, kavuşmaktır.
Efendim. Efendim.
Seni çok özledim. Bugünlük mesele değil bu. Uzaktayım diye de değil. Seni uzun zamandır çok özlüyorum. Hiç aklımdan çıkmıyorsun. Yatıyorum, kalkıyorum, her an aklımda sen varsın. Merve. Merve cevap vermeyecek misin yine?
Özlemedin mi beni?
Sonra konuşuruz.
Peki Merve. Peki sonra konuşalım.
Kız, telefonunu alıp baksak mı acaba?
Nasıl olacakmış o iş?
Ara ara misafir odasında uyuyor ya. Ben gizlice girip bakarım. Bunun bir şey sakladığı kesin. Hakan Bey'i deli etti. Bizi de heder etti. Ay yok, ben dayanamayacağım, öleceğim meraktan.
Abla saçma sapan konuşma. Onun telefonunun şifresi neyin bir şeyi vardır canım.
Sen o işi bana bırak. Ben o konularda uzmanım. Rahmetli enişten sağ olsun.
Abla hadi saçma sapan konuşma. Gizli gizli telefon karıştırmak da neyin nesi ya? Allah Allah. Biz işimize gücümüze bakalım. Kocası var, o ilgilensin.
Aman iyi. Ay! Ay ne oluyor kız? Aa!
Abla! Görüyor musun seninkini nasıl ateş ediyor?
Attığını da vuruyor ha. Kız bana bak. Bu sakın Hakan Bey'i vuracak falan olmasın.
Tövbe de.
Gündüz gözü neyi talim ediyor bu?
Abla sence Hakan Bey karısının bu kadar iyi nişancı olduğunu biliyor mudur?
Silah Hakan Bey'in. Ama ne onun ne de Merve Hanım'ın bugüne kadar ateş ettiğini ben hiç görmedim.
Allah Allah ya. Bir kadın bu kadar iyi ateş etmeyi nereden biliyor olabilir ki?
Meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen güzel bir meleksin, her gönülde dileksin.
Alın bakalım.
Sen
Oynuyor musunuz dışarıda?
Yok abla.
Elis, düştün mü sen? Ne oldu yüzüne?
Düştüm Merve abla ya.
Oy kıyamam. Benim al bakalım. Dikkat edin.
göz bebeğim, uyu, uyu ninni.
Hatırlıyor musun? Sana söylerdim bu ninniyi. Böyle dizlerime yatardın. Gözlerini yumana kadar dinlerdin. Sonra bir an susacak olsam uyudun mu diye hemen açardım böyle gözlerini.
Hiç unutmadım ki hatırlayayım. O zaman ait hiçbir şeyi unutmadım.
Zor zamanlardı. Zor.
Hiçbir zaman kolay olmadı ki. Şimdi de öyle. Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Yıllar önce bana mızıkayla öğrettiğin şarkı var ya, onu çaldım.
Ah, 8 yaşındaydın. Bir günde öğrenivermiştin çalmayı.
Bir daha da unutmadım.
Artık geçmişi unutma vakti gelmedi mi güzel kızım? O acı günleri. Ha?
Nasıl yapacağım peki bunu? Nasıl unutacağım?
Güzel kızım. Geçmişin senden aldıklarını değil, bugün sahip olduklarına odaklan. Gelecekte sahip olabileceklerine odaklan.
Benim bir geleceğim yok. Adaleten benim bana ait hiçbir şeyim yok.
Var. Senin yepyeni bir hayatın var, bir ailen var.
Kim benim ailem? Benim ailem kim? Ben bir söz verdim, tutamıyorum. Ben bu hayatta en değer verdiğim insana verdiğim sözü tutamıyorum. Adalethane ihanet ettim, gücüm yetmedi.
Güzel kızım. Mecnun'un gücü yetmemiş aşka. Senin mi yetecek? Bak, ya ona ihanet edecektin ya da kendi kalbine. Sevmişsin işte. Ötesi yok ki bunun. Elinden ne gelir ki başka? O mu arıyor? Açmayacak mısın?
Uçağa kalkmak üzere ona haber verecektir. Ne söyleyeceğim ki ben şimdi ona? Ne diyebilirim ki?
Kalbinin sesini dinle. Sana doğru yolu bir tek o gösterir.
Ya, affedersiniz. Kusura bakmayın, benim hatam.
Mühim değil. Teşekkürler.
Affedersiniz tekrar.
İyi uçuşlar.
Size de.
Merve Hanım. Ay, özür dilerim. Korkutmak istemedim. Yemeğinizi buraya getireyim mi?
Aç değilim, teşekkür ederim.
Ama Merve Hanım, sabahta bir şey yemediniz. Bitkin düşeceksiniz.
Yemek istemiyorum Makbule Hanım, teşekkür ederim lütfen. Çıkabilirsin.
Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkürler.
İyi istirahatler.
Efendim.
<clears throat> Ne yaptın, dinleyebildin mi kendini? Merve, ben evden çıkarken bana ne dediğinin farkında mıydın sen? Ha? Boşanmaktan bahsettin bana ya. Evet Merve, seni dinliyorum. Konuşacak mısın artık? Merve konuşsana artık lütfen.
Dönünce konuşacağız zaten. İyi geceler.